Peki sergimizi gezdiniz. Ee, ne düşünüyorsunuz fosilleri gördükten sonra?
Fosilleri gördükten sonra bir Türkiye son bir on on beş yıl içerisinde eğitim sektöründe artık belki hükümetler dönebilir veya e, teknolojinin farklı olanaklarının doğrultusunda bazı şeyler daha açığa çıkmaya başladı. Yani bizim ben hala da okullar müfredatta bir kısmi olarak işte Darwin tarzı bir eğitim metotları uygulanıyor. E, akla ve idraka aykırı şekilde e, işte olanak yüzdeleri e, işte bir sayfa dolusu sıfırın arkasından gelecek şekilde. E, böyle olmayan şeylerin ispatını yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Bunlar da artık halkın e, daha yakından görebilmesi için net olarak en somut hali olarak değerlendiriyorum. Çok da faydalı buluyorum. Çünkü işte belki benim neslim değil ama bir öncesi nesil, daha sonradan eğitim devam ettirmeyen nesil hala öğrendiği kitaplardan kalan bilgilerin devamında. Kesinlikle yani bunu özellikle de e, biz Türkiye'nin ayrı bir belgesel kanalı yok. E, dışa bağımlı belgesel kanallarıyla e, hala e, gündemi takip ediyoruz, teknoloji veya bilimi. Aynı tarafından bakıldığında bu kanallar da aynı şekilde Darwin'in e, bu kuramını devam ettiriyorlar ve maalesef bu ikinci nesil, üçüncü nesil, önce üst, üst nesiller aynı bakış açısını devam ettiriyorlar. Bu şekilde gösterilmesi güzel bir şey bence, faydalı.
Ben şöyle anlıyorum, siz fosilleri incelediğinizde evrimin olmadığına dair bir kanıt görüyorsunuz.
Kesinlikle. Belki de Türkiye'de de bir zaman sonra e, evrimin suç sayılması bilime karşı bir suç e, olarak gözükmesi gerekiyor bu kuramın kabulü. Yani çünkü bilim açıkçası her alanıyla e, haykırarak bağırıyor böyle bir e, kuramın olmadığını tabii.
Sergiler alışveriş merkezi gibi halka açık yerlerde yapılmalı mı sizce?
Ya kesinlikle yapılmalı. E, çünkü halkın kaynağında bilim yatar. Yani bilim sadece bazı otoritelerin kendi aralarında tartışacakları bir argüman değil. Yani bilimin son olarak vardığı noktalarda hep insanların birinci dereceden kullanacağı öğeler önde. Cep telefonları, bilgisayarlar bunların bir örneği. Bunun haricindeki kaynak bilim olarak da e, bu şekilde çalışmaların ispatı halk için e, göstermek için çok daha faydalı. Ya, bura örnek vereyim, alışveriş merkezleri, e, belki sokaklara kadar, yani kent merkezleri bu tür çalışmaların gösterilmesi oldukça e, avantajlı. Çünkü müzeler bu konuda e, mekan e, taşınmazlığından dolayı oldukça kısır kalıyor. Rica ederim, sağ olun, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.